Benim tek istediğim şey çocuklarımın ileride benim için o iyi bir anneydi diyebilmesi.
Demeyecekler kızım. Anladın mı? Sana daha önce de söyledim. Çocuklar nankör olur. Dur dur ben bakarım. Teyzen uğrayacaktı.
Anne? Anne ne oldu? Hangi yüzle geliyor buraya ya? Hangi yüzle geliyor buraya bu? Ne işin var senin burada?
Adnan beni evden kovdu. Gidecek yerim yok.
Bundan bize ne? Bize ne bundan?
Karsu lütfen.
Ne demek lütfen? Yok Karsu.
Lütfen Karsu.
Karsu diye biri yok artık senin hayatında. Annen de yok. Anladın mı? Tek başınasın.
Karsu.
Ne Karsu? Yok Karsu diyorum sana ya. Git otelde kal. Git, git. Git. Git şuradan. Otelde mi kalıyorsun? Ne yapıyorsun?
Karsu.
Git buradan, git. Git buradan Irmak. Git. Git buradan. Karsu. Git buradan ya ne? Yüzsüz. Gel anne.
İyi misin anne? Al, iç bunu. Yüzüze bak ya. Kocasıyla kavga etmiş de gidecek yeri yokmuş da. Delirmiş kafayı.
Senin ne işin var burada ya? Sen nasıl girdin içeri?
Karsu lütfen.
Ne Karsu ya? Karsu deyip durma, delirtme beni. Ne işin var senin burada diyorum sana ya. Git buradan. İstemiyoruz seni, anlamıyor musun? Yok lütfen.
Ya Karsu lütfen bırak Karsu.
Git buradan. Yeter artık. Senin bu evde yerin yok, anlamıyor musun sen? Seni burada istemiyorum.
Karsu.
Anla şunu artık.
Karsu! Ya bırak Karsu lütfen bırak.
Sen mahvettin. Daha ne istiyorsun ya? Bırak. Çık. Ya sen bizim hayatımızı mahvettin. Daha ne istiyorsun ya?
Karsu yeter! Yeter artık, bırak!
Ne?
Irmak burada kalacak.
Anne sen ne dediğinin farkında mısın?
Bu ev benim evim. Kimin kalıp kimin gideceğine ben karar veririm.
Senin garezin bana mıydı? Cevap ver bana. Senin garezin bana mıydı anne?
Anne. Ne oluyor burada?
Yok bir şey.
Bu kim?
Kimse değil.
Merhaba.
İkiniz de ne haliniz varsa görün. Gel kızım.
Anne o kim dedim?
Canım gelir misin lütfen? Hadi yatıyoruz.
Anne.
Seni eve almamın sebebi sokakta kalmamak için. Başka bir şey bekleme. Ve git bir an önce kocanla barış.
Biraz konuşalım mı?
Konuşacak bir şeyimiz yok.
Ne desen haklısın.
Sen haklı olmayı tüy gibi hafif bir şey mi sanıyorsun?
Ben haklı olmanın ne kadar külfetli bir şey olduğunu çok iyi öğrendim. Öyle derin bir acısı var ki bilmek istemezsin. İçeride battaniye var, alırsın.
Nasıl yani? O benim teyzem mi? Yani senin ablan.
Evet, öyle.
Peki niye onlara öyle bağırdın? Sen ablanı sevmiyor musun? Hani uzaktaydı?
Uf, Tılsım. Bunlar şu anda cevaplayabileceğim sorular değil.
Ama anne çok merak ediyorum.
Merak edecek hiçbir şey yok, inan bana.
Peki hep burada mı kalacak?
Ben de bilmiyorum şu anda. Daha fazla konuşmayalım, kardeşin uyanacak. Sonra anlatacağım sana her şeyi.
Tamam ya.